Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı sayfa 35'i işleyeceğiz. Konumuz 2. üniteye hazırlık. Hac ve ümre kavramlarının anlamlarını araştırıp öğreniniz. Hac, Müslümanlığın 5 şartından biri olan Müslümanlarca Zilhicce ayında Mekke'de yapılan Kabe'yi ziyaret ve tavaf töreni. Umre, Müslümanlıkta Kabe'yi ve Mekke'deki öteki kutsal yerleri hac zamanı dışında ziyaret etme. Haccın kimlere farz olduğunu ilmihal kitaplarından araştırınız. Akli melikleri yerinde olması, kişinin ergenlik çağına gelmesi, Müslüman olması, hür olması, haccın farz bir ibadet olduğunu bilmesi, maddi güce sahip olması, hac vazifesini yapacak zamana yetişmiş olması. Kurban ibadetinin önemiyle ilgili bir hadis araştırınız. Bu hadisi defterinize yazınız. Ademoğlu için Allah katında Kurban Bayramı gününde kurban kesmekten daha sevimli bir amel yoktur. Bu hayvan kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnakları ile gelecektir. Şüphe yoktur ki kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah'a ulaşır. Bu yüzden kurbanlarınızı gönül hoşluğu ile kesiniz. Resulullah beyazı siyahından çok boynuzlu iki koç kurban etti. Onun ayağını hayvanın yanlarına koyduğunu, besmele çekip tekbir getirdiğini ve eliyle onları kestiğini gördüm. Genel A İslam Ensiklopedisi kaynaklardan Kabe hakkında bir araştırma yapınız. Edindiğiniz bilgileri sunum haline getiriniz. Kabe İslam'da Beytullah'ın Beyt veya Beyt Atik diye de anılır. Kabe'yi daha sonra İbrahim ve oğlu İsmail kurmuştur. Bir rivayete göre Nuh zamanındaki tufandan sonra sular altında kalmış ve yıkılmıştır. Allahu Teala Kabe boyutunda bir melek göndererek nereye ne şekilde kurulacağını göstermiştir. Müşrikler Kabe içerisinde çevresinde çok sayıda put dikerek burayı puthaneye çevirdiler. Ayrıca zaman içerisinde tavafı çıplak yapmaya başladılar. Hazreti İbrahim'in dinine bağlı Hanifler gibi birçok kişi ise Kabe'yi putperest anlayışının dışında ziyarete devam etti. Müşrikler bir yandan da Kabe'nin imarına çalışır ve hacılarına ücretsiz olarak su ve yemek dağıtırlardı. Rivayete göre Makam-ı İbrahim denilen büyük taş, Hazreti İbrahim'in insanları hacca daveti için üzerine çıktığı taştır. Kabe'nin Hazreti İbrahim'den sonra kaç defa yeniden yapıldığı hususu konusunda birkaç görüş vardır.
4. Murat zamanında Mekke o güne kadar görülmemiş şiddette bir fırtına ve sel baskınlarından sular Mescid-i Haram'a girerek Kabe duvarlarının yarısına kadar çıktı ve ertesi gün akşama doğru kuzeybatı duvarı tamamen, kuzeydoğu duvarı kapıya kadar, güneybatı duvarı da 6'da 1 kadarı yıkıldı. Hocaların ortak görüşü sonunda tahtalarla kapatıp üzerine yeşil bir örtü örttürüldü ve bu durumu İstanbul'a bildirdi. Saffat suresinin 99 ve 110. ayetlerini okuyunuz. Bu ayetlerde neler anlatıldığını defterinize not ediniz. 99. ayeti İbrahim ben Rabbime gidiyorum dedi. O bana yol gösterecektir. 100. ayet Rabbim bana iyiliklerden olacak bir evlat ver. 101. Bunun üzerine kendisine akıllı ve iyi huylu bir erkek çocuğu olacağını müjdeledik. Çocuk babasıyla beraber iş güç tutacak yaşa gelince babası ona yavrucuğum dedi. Rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Düşün bakalım sen bu işe ne diyeceksin? Dedi ki babacığım sana buyrulanı yap. İnşallah beni sabredenlerden biri olarak bulacaksın. Her ikisi de ilahi buyruğa teslim olunca ve babası onu yüzüstü yatırınca ey İbrahim diye ona seslendik. Tamam, rüyanı gerçekleştirmiş oldun. İşte iyileri biz böyle ödüllendiririz. Bu kesinlikle apaçık bir imtihandı. Biz oğlunun canına bedel olarak ona iri bir kurbanlık verdik. Onun hakkında İbrahim'e selam olsun ifadesini sonradan gelen nesiller arasında devam ettirdik. Evet, iyileri işte böyle ödüllendiririz. Bu ayetlerde İbrahim'in oğlu İsmail'i kurban etme imtihanı olayı anlatılır. Bir olayı anlamak için o zamanın adetlerine bakılması gerekir derdi bir tarihçi. Bizi yıllar sonraki insanların anlamayacağı gibi burada da bir imtihan vardır ve o zamanlar bu insanlar tarafından yapılan bir işti. Burada olan olaya yoğunlaşmak yerine verilen mesaja yoğunlaşmalı. Çünkü İslamiyet hiçbir zaman çocuklara dokunmaz. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.